Selam, bu videoda C# kullanarak web scraping yapacağız. Web scraping demek web sitesinden bilgi çıkarmak demek ve benim çıkarmak istediğim bilgi sevdiğim bir anime olan Attack on Titan'ın fandom sayfasındaki karakterler. Buradaki karakterlerin resim URL'lerini, yani aslında böylece resimlerine erişmiş oluyoruz, isimlerini ve buraya tıklandığında karakterin bizi götüreceği linki elde etmek istiyorum. Bunu yapmak için de web scraping kullanacağım. Marvel API videomu izlediyseniz orada hazır bir API vardı. Biz direkt olarak Marvel karakterlerini elde edebiliyorduk. Fakat burada öyle bir şey yok. Attack on Titan'ın kendi bir API'yi yok. Bu yüzden bilgiyi benim buradan kendim elde etmem lazım ve bunu da web scraping yapacağım ve .NET uygulaması kullanacağım bunu yaparken. Yani bunları yaptıktan sonra kendiniz bir frontend uygulaması oluşturarak oluşturmuş olduğumuz API'ye istek yapıp buradaki bilgileri kendi sayfanızda sergileyebilirsiniz. Şimdi öncelikle boş bir proje içerisindeyim. Burada bir tane README dosyası hazırladım. Buradaki linkler sayesinde yolumuzu bulacağız. Bir .NET uygulaması oluşturacağımız için .NET SDK'nin bilgisayarınızda kurulu olması gerekiyor. Videonun sonunda oluşturmuş olduğumuz projeyi GitHub'a göndereceğim. Siz de buradaki README'ye ve buradaki linklere erişim sağlamış olacaksınız. .NET SDK kurmadıysanız buraya gidip kurabilirsiniz. Ben Windows için kurdum. Buradan sol taraftan kendi işletim sisteminize göre kurabilirsiniz. Bunu o yüzden işaretliyorum. Daha sonra ben VS Code kullanacağım. Tabii Visual Studio kullanıyor olabilirsiniz ya da herhangi başka bir şey. Onun için de Microsoft'un sitesinde neler yapmanız gerektiği yazıyor. Ama VS Code'la birlikte oluşturacaksanız projenizi öncelikle Extensions kısmına gidip buradan C# eklentisini VS Code'a kurmanız gerekiyor. Bunu kurdum. Bunu da kurduktan sonra artık geriye proje oluşturma kısmı kalıyor. Burada da .NET New Web API dedikten sonra proje ismini girerek uygulamayı oluşturabiliyoruz. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra yeni bir terminale gidiyorum. Terminalime kodumu yapıştırıyorum. Burada app name yerine şöyle bir şey yazalım. AOT yazalım büyük harflerle. Enter dediğim zaman uygulamanın kurulumu başlıyor. Uygulama kuruldu. Daha önce .NET uygulaması oluşturmadıysanız biraz bahsedelim buradaki şeylerden. Startup CS uygulamamızın giriş noktası. Burada uygulamamız konfigüre ediliyor ve eklemek istediğiniz özellikleri buradan ekleyebiliyorsunuz. Bunun üzerinden detaylı geçmeyeceğim. Program CS Builder'ı oluşturuyor. Builder'ı konfigüre ediyor. Onun dışında burada Weather Forecast var. Bu bize hazır olarak gelen bir class. İçerisinde bazı özellikler tanımlanmış. Bazı field'lar var. Önemli değil. Bizim için bu videoda önemli olan şey controllers kısmı. Biz route'larımızı burada oluşturuyoruz. Mesela burada Weather Forecast Controller diye bir şey var. Bu bize hazır geliyor. Şimdi bize gelen controller'ı test edelim. Oluşturmuş olduğumuz uygulamayı çalıştırmak için konsola gidip .NET run yazabilirsiniz. Yazamıyorum. .NET run yazabilirsiniz. Ya da .NET Watch Run diyerek her kaydettiğiniz API yenilenmesini sağlayabilirsiniz. Buna basıyorum. Enter diyorum. Ama şu an AOT klasöründe değilim. Az önce oluşturmuş olduğum uygulamanın klasörüne gidiyorum ve .NET Watch Run diyorum.
Uygulamamız 5001. Portta başlayacak ve bize Swagger dokümantasyonunu sağlıyor. Bu Swagger dediğimiz şey oluşturmuş olduğumuz route'ları görmemize yarıyor ve bunları burada test edebiliyoruz. Bu çok özelleştirilebilir bir şey, çok kullanışlı bir şey. Bu videoda çok küçük bir kısmını göreceğiz. Ama aynı zamanda authorization işlemlerini de burada gerçekleştirebiliyoruz. Fakat burada herhangi bir yetkilendirme gerektirmeyen bir route oluşturacağız. Bunu kullanacağız. Öncelikle burada bize hazır gelen route'u test edelim istiyorum. Execute dedikten sonra bize burada dönen response'u görebiliyoruz. Bu response nereden geliyor? Burada controllers kısmında Weather Forecast Controller'a gittiğim zaman burada public class Weather Forecast Controller diyor ve inherit olduğu class Controller Base. Bu Controller Base class sayesinde burada bir route oluşturabiliyoruz. Burada bir get isteği yapıldığı zaman ne olacağını gösteriyor. Gördüğünüz gibi üstünde get tanımlaması, HTTP get tanımlaması verilmiş. Altında da bu istek yapıldığı zaman ne olacağı verilmiş. Burada random datalar oluşturuyor ve bu random datayı to array diyerek bize return ediyor ki bu burada gördüğümüz array. Tamam. Şimdilik bunu temizliyorum. Çünkü bunlarla işimiz yok. Şurayı temizliyorum. Onun dışında üst taraftaki şeylere de ihtiyacım yok. Bunlardan da kurtulmak istiyorum. Şöyle. Ve aynı zamanda buradakinin class'ın ismini karakter controller olarak değiştirmek istiyorum. Çünkü bizim işimiz karakterlerle. Aynı şekilde buradaki weather forecast'i de karaktere çevirmek istiyorum. Tamam. Şimdi bunu kaydettiğim zaman, buraya geri gidip sayfayı yenilediğim zaman localhost bağlanmayı reddediyor. Niye reddetti? Bu arada syntax highlighting olması gerekiyordu. Yani ben burada get isteği yaptığım zaman benden bir şey return etmemi bekliyor. Bu yüzden kırmızı yanması gerekiyordu. Ama uygulamayı şu an oluşturduğumuz için bir sıkıntı çıkmış olabilir. Şu an neden gelmediğini bilmiyorum. Yani kırmızı yanması gerekiyordu. Bana uyarılar vermesi gerekiyordu. Ama VS Code'u kapayıp tekrar açacağım şimdi. Belki düzelir. Evet, VS Code'u tekrar başlattım. Projemi açtım. Bu sefer yukarıdan proje seçmemi istiyor. Benim projemin adı AOT. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra artık syntax highlight'ı görmem gerekiyor. Buradaki kırmızılıkları görmem gerekiyor. Evet, eklenmesi gereken assetler olduğunu söylüyor bize. Bunu evet diyorum. Burada VS Code diye bir klasör oluşturuldu. Gerekli assetleri ekledi ve artık syntax highlight'ı burada görüyorum projemi seçtikten sonra. Normalde direkt gelmesi gerekiyordu ama niye gelmediğini anlamadım. Neyse, return OK diye bir şey döndürürsem o zaman buradaki hatadan kurtulmuş oluyorum. Tabi OK kullanabilmem için buradaki fonksiyonu değiştirmem gerekiyor. Asenkron bir task olması gerekiyor ve içerisine action result'ı alması gerekiyor. Action result. Bu action result'ı kullandığımız için burada OK diye bir şey döndürebiliyoruz. OK demek 200 statü kodu demek. Yani statü kodlarını döndürmek istiyorsak bu task'ın içerisine bunu gönderiyoruz. Şimdi bize 200 statü kodu döndüğünü görelim. Ve bunu görmek için öncelikle cd dedikten sonra AOT'ye gidip .NET Watch Run deyip .NET uygulamamızı başlatalım. Tamam, şimdi oluşturmuş olduğumuz route'u deneyelim. Gördüğünüz gibi burada 200 döndü bize ve buradaki isimin değiştiğini görüyoruz. Bunun nedeni controller'ın özel bir isim olması. Karakter controller dedik ve başındaki karakter bizim için route oldu. Tabi burada farklı endpoint'ler de oluşturabiliyorsunuz. Onlar için de bir dokümantasyon açıklamaya bırakırım. Fakat bu videoda biz sadece bir tane route oluşturacağız. O da buradaki get route olacak. Buraya hatta gelip yeni bir obje döndürelim. Objenin içerisinde name diye bir tane field olsun. Bu da Mert olsun. Kaydedelim. Şimdi tekrar gidelim. Sayfa yenilenecek. İsteği tekrar yaptığımız zaman bize bir obje döndüğünü görüyoruz. Güzel. Şimdi bunu buradan siliyorum. Şimdilik return etsin. OK return etsin sadece. Tamam. Web sitesinden bilgi çıkarmak için web sitesine istek yaparız ve bize bir HTML döner. O HTML'den de istediğimiz bilgileri ayıklayabiliriz. Şimdi C Sharp'ta nasıl bir HTTP isteği yapıyoruz ona bakalım ve sayfanın kaynak HTML'ini elde edelim. Buraya geldik, bir web projesi oluşturduk. Bir HTTP isteği yapmak için gerekli dokümantasyonu da buraya bıraktım. Bunu inceleyebilirsiniz. Öncelikle buraya geliyorum. OK'in üstüne istek yapacağım URL'i belirtmek için bir tane var oluşturacağım. Buraya geliyorum. Bu URL'i kopyalıyorum ve var URL diyerek bunu burada bir variable içerisine gönderiyorum. Tamam. Şimdi ise şunu kapayalım. Şimdi ise bir HTTP client oluşturmam gerekiyor. Var client dedikten sonra new HTTP client diyorum. Bu HTTP client şu an oluşturamıyorum çünkü bunun için bir paket import etmem gerekiyor. Onu da buradan import edebilirim. System.net.http import ettim burada. JavaScript'ten alışkanlık using diyoruz işte. Buradaki paketi kullanmak için ve artık bir HTTP client'ım var. Bu HTTP client'ı kullanarak da istediğimiz istekleri yapabiliriz. Altına geliyorum, HTML diyorum ve daha sonra await dedikten sonra oluşturmuş olduğum client'ın get string asenkron fonksiyonunu çağırıp yukarıdaki URL'i içerisine gönderiyorum. Bu burada belirlemiş olduğumuz URL'e istek yapacak ve bize dönen HTML'i buradaki HTML variable'ın içerisinde tutacak. Biz de bunu şimdilik return edip nasıl bir şey döndüğüne Swagger'da bakalım. New diyorum ve daha sonra HTML diyorum, eşittir HTML. Bize HTML diye bir şey dönecek ve içerisinde ne olacak ona bakalım. Geri gidelim Swagger'a. Try it out diyelim, execute diyelim. Bu biraz zaman alabilir çünkü sayfanın bütün HTML'ini gönderdiği için beklememiz gerekecek.
Evet, böyle bir şey döndü. Tabi biz bunu istemiyoruz. Bu ne çünkü? Bizim istediğimiz şey buradaki şu tablo. Bu arada burada birden fazla tablo var. Fakat biz sadece bu tablo istiyoruz. Şimdi burada da nasıl bir seçim yapmamız gerekiyor? Query Selector'la bunu nasıl C Sharp'ta yapabiliriz, ona bakacağız. Buradaki HTTP isteğini yapmamın amacı sadece sizlere C Sharp'ta, .NET'te nasıl bir HTTP isteği yapıyoruz onu göstermekti. Şimdi README'ye geri gelelim. HTTP isteğini de yaptık. Şimdi Query Selector dedik. CSS selector'ları kullanacağız istediğimiz elementleri seçmek için. Fakat bu C Sharp'ta paket kurmadan yapabileceğimiz bir şey değil. Bunun içinde HTML Agility Pack adında bir paket kuracağız ve bunun aynı zamanda CSS Selector diye bir paketi daha var. Onu da kuracağız ve bu iki paket sayesinde bu işlemi gerçekleştirebileceğiz. Yine linkleri buraya bıraktım. Şimdi bu linkleri açalım. NuGet'ten kuruyoruz paketleri. NuGet'te .NET'in npm'i gibi bir şey düşünebilirsiniz. Paketleri NuGet aracılığıyla kuruyoruz. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra geri gidiyorum ve öncelikle CTRL-C diyerek durduruyorum uygulamayı. Kopyalamış olduğum şeyi buraya yapıştırıyorum. .NET Add Package HTML Agility Pack diyerek. Aynı zamanda sadece buna değil, bunun yan paketine de ihtiyacımız var. CSS Selector olan pakete. Bunu da buradan kopyalayıp aynı şekilde uygulamaya kurmak istiyorum. Tamam, ikisini de kurduktan sonra uygulamayı tekrar başlatıyorum. Ve bu paketleri nasıl kullanacağımızla ilgili sitesinde bazı açıklamalar var. Onlara bakmamız gerekiyor. htmlagilitypack.net'e gittim. Burada documentation kısmında Knowledge Base'e gidiyorum ve CSS Selector yazıyorum. CSS Selector yazdıktan sonra CSS Selector'ın .NET Core diye bir tane soru sorulmuş. Burada adam gösteriyor. Öncelikle diyor new HTML web diye bir şey tanımlayacaksın diyor. Bu kurduğumuz paketten gelen bir şey. .NET'in içerisinde değil. Daha sonra burada oluşturmuş olduğun web dediğin şeyle load metodunu kullanıp URL'i aktarıyorsun diyor. Bu URL ne? Az önce burada istek yapmış olduğumuz URL. Yani bu. Burada HTTP client kullanmamıza gerek kalmıyor böylece. Buradaki paket otomatik olarak bu load metoduyla az önce yapmış olduğumuz şeyi yapıyor. Siteye gidiyor, isteği yapıyor ve HTML'i alıyor. Daha sonra burada nodes diye bir şey oluşturuyor, bir list oluşturuyor ve içerisinde HTML node'lar var. Burada doc dediği şeyden, yani dokümandan, HTML'den query selector'la istediği her şeyi seçiyor. Yani burada kullanım olarak bir zorluk yok. Bizim yapmamız gereken şey burada query selector'ı test edip neyi seçmek istediğimizi bulmak. Şimdi öncelikle buradan Şu tabloyu seçmek istiyorum. Tabloyu seçtim. Şimdi bu tablo character box main diye bir class'a sahip. Aynı şekilde bunun aşağısında bir tablo daha var. Ve bu da aynı şekilde character box main diye bir class'a sahip. Bu sayfadaki her tablo character box main diye bir class'a sahip. Peki ben kaçıncısını istiyorum, ona bakacağım. Sayfada kaç tablo var ona bakacağım. Benim üstümde başka tablo var mı? Benim istediğim tablo. Yukarıda bir tablo daha var. Onun yukarısında da yok. Şimdi bu tabloya bakalım. Bu da aynı class'a sahip mi diye. Gördüğünüz gibi bu da aynı class'a sahip. Benim istediğim tablo bu değil. Yani ben bütün tabloları seçeceğim bu class'a ait ve indeks olarak birincisini seçeceğim. Yani bu durumda ikinci eleman oluyor. Benim istediğim tablo oluyor. Şimdi bunu kurduğumuz paketlerle yapalım. Bu HTTP client'ı buradan siliyorum. Buradaki dönen objeyi de siliyorum. Az önce görmüş olduğumuz gibi şuradan yeni bir web oluşturalım ve load diyerek isteğimizi yapalım. Tabi bunlar için yine import işlemi yapmamız lazım. Zaten direkt using HTML agility pack diye bir şey çıkıyor. Bunu kullan diyorum. Artık dokümana sahibim. Yani HTML'e sahibim. Şimdi yapmam gereken şey bunun içerisinden divleri seçmek. IList oluşturuyorum. Bu listenin içerisinde de HTML node'lar yer alacak. HTML node demek işte HTML elemanları yer alacak. Bunları query selector'la seçeceğim. Bunun adını nodes koyuyorum. Daha sonra yukarıda dokümandan query selector ile istediğim sayfaları seçiyorum. Tabii query selector'ı kullanmak için kurmuş olduğumuz diğer paketi Agility Pack CSS Selector'ı import etmemiz gerekiyor. Bunu da import ettik. Artık istediğim işlemleri gerçekleştirebilirim. Şimdi ben sayfadaki HTML'e sahip olduğuma göre nasıl seçeceğim bunu? Bir tane div seçeceğim ve class'ı character box main olacak. Şimdi bunu yapalım. Bir tane div seçiyorum ve class'ı character box main. Bunu seçiyorum. Bana kaç tane tablo varsa sayfada onu getiriyor. Yani nodes içerisinde bu yer alıyor. Fakat benim istediğim şey burada birinci indeksteki tablo. Yani sayfadaki ikinci tablo olmuş oluyor. Bu tabloyu seçtikten sonra bunun içerisindeki her bir karaktere ihtiyacım var. Şimdi karakterler neler, onlara bakalım. Bakalım şuna. Çok şey, en dışındaki elemana bakmam gerekiyor. Burada bir T-body var. Bu T-body'ye ihtiyacım var ve bu T-body dediğim şey her bir karakter için var. Gördüğünüz gibi her karakter character box container adlı bir div ile sarılmış. Burada her karakterde bunu görüyoruz. Yani yine query selector all'u kullanarak önce buradaki div'i, daha sonra içerisindeki table'ı, daha sonra içerisindeki t-body'yi seçeceğim. T-body zaten gelebileceğim en son nokta. T-body'yi de seçtikten sonra bütün karakterlerin tablosuna erişimim oluyor.
Tablomu seçtim. Tablomu seçtikten sonra tekrardan querySelector all dedim. Yapmam gereken şey div dedikten sonra class'ın adı neydi ya? Character box container adlı class'a sahip div'i seçmek. Container. Daha sonra bunun içerisinde ne vardı? Bir tane table var. Onun içerisindeki table'ı seçtim ve onun içerisindeki de tbody'yi seçtim. Kaydettim. Tamam. Bu yaptığım seçimle birlikte nodes dediğim liste içerisinde bütün karakterleri tutuyorum. Neredeki? Bu ikinci tablodaki. Şimdi ise bu tablodan bilgileri alıp kullanıcı istek yaptığı zaman burada cevap olarak döndürmem gerekiyor. Burada da yine query selector'ı kullanarak içerideki bilgilere erişeceğiz. Aşağı geliyorum. Data diye bir değişken oluşturuyorum ve diyorum ki nodes.select. Nodes.select dedikten sonra bu içerideki her bir node için, yani burada bulunan her bir karakter için istediğimiz işlemleri gerçekleştirecek. Her bir node için diyorum. Aşağıda dediğim şeyleri yap. Şuraya noktalı virgülü koyalım. JavaScript'ten sonra noktalı virgüle alışamıyorum. Sürekli hata verip duruyor. Kırmızı yanıyor her yerde. Şimdi return edeceğim objeyi oluşturmam gerekiyor. Benim neye ihtiyacım var? İsme, karakterinin resminin URL'ine ve karakterinin açıklamasının olduğu sayfaya gidecek URL'e. Bunları oluşturacağım. Buraya yine koyalım noktalı virgülümüzü. İlk olarak isimle başlayalım. İsmi nasıl elde edebilirim? Ben neyi seçmiştim? T-body'yi seçtim. En son T-body elimde. Yani her bir karakterin T-body'si elimde. T-body'ye bakalım. T-body'nin içerisinde iki tane TR var. TR'lerden biri yukarıdaki resmi gösteriyor. İkincisi ise karakterin isminin olduğu yer. Table row'u açtım. Table row'un içerisinde bir tane TH var. TH'nin içerisinde ne var? Bir tane A tagı var. Bu A tagının içerisinde de artık benim istediğim isim var. Armin Arlert ya da Mikasa Ackerman, her neyse. Inner text diyerek benim buradaki A tagının içerisindeki text'e erişmem gerekiyor. Yani öncelikle tbody içerisindeki ikinci tr'yi seçeceğim. Bunu nasıl yaparım? CSS selector ile yapalım. Node.querySelector diyorum ve tbody'nin içerisindeki tr'ı seçeceğim. Nasıl? İkinci çocuk olan tr'ı. Nth child'ı kullanarak ikinci tr'ı seçebiliyorum bu şekilde. Onun içerisinde ne var? İkincisinin içerisinde TH var. TH'nin içerisinde de A var. İçerisinde TH var. TH'nin içerisinde A var. Ve bu A'nın içerisindeki inner text dersem artık ben karakterin ismine erişebiliyorum. Şimdi bu yaptığımız şey çalışıyor mu diye test etmek için bunu kaydediyorum ve return edeceğim buradaki data dediğim şeyi. Datanın içerisinde sadece karakterlerin isimleri olacak. Şimdi gidelim Swagger'a. Karakterlerde isteğimizi yapalım.
Gördüğünüz gibi Armin, Mikasa, Hanji, Yan, Connie hepsi geldi. Sırayla hepsini gezmiş ve isimleri elde etmiş. Yani CSS selector'lar başarılı bir şekilde burada çalışmış. Şimdi diğer özellikleri elde etmek artık bizim için kolay. Yapacağımız şey yine aynı. Query selector'ı kullanarak mesela ne ihtiyacım var? Image'ın URL'ine ihtiyacım var. Image sanırım buradaki ilk tr'de yer alıyor. Table row'da. Bunun içerisinde bir tane td var. Div var. Div'in içerisinde a tagı var. A tagın içerisinde de resim var. Buna erişmek biraz zormuş ama eriştik. Şimdi tr diyeceğiz, td diyeceğiz, div diyeceğiz. Bunun aşağısına geliyorum. Image URL diye bir şey oluşturuyorum. Bu yine node.querySelector diyeceğim. İçerisinde ne olduğunu unuttum. O kadar saydık. Şimdi az önce burada ikinci child dedik, yani ikinci eleman dedik. Fakat query selector sadece bir tane seçtiği için ve önüne gelen ilk elemanı seçtiği için burada özellikle birinci çocuğu seç diye bir şey belirtmeme gerek yok. İki tane tr var ve ilkini seçecek otomatik olarak. Ben az önce ikincisini seçmek istediğim için nth child dediğim özelliği kullanmam gerekiyordu ki ikinci table row'u seçebileyim. Fakat burada öyle bir şeye ihtiyacım yok. Buraya tr yazdığım zaman ilk table row'u seçecek. Td, div, a ve içerisinde de image var sanırım, değil mi? Evet. Image'ın içerisindeki source'a benim ihtiyacım var. Alalım source'u buradan. Nasıl alacağız? Image'ı seçtikten sonra get attribute value diyorum. Ve hangi field'ın değerine erişmek istiyorsam o field'ın adını buraya yazıyorum. Src, yani source field'ın değerine erişmek istiyorum. Aynı zamanda ikinci bir parametre olarak ben source field'ını bulamazsam ne göndermem gerekiyor, ne cevap vermem gerekiyor diye bir şey istiyor. Buraya da herhangi bir resmin URL'ini koyabiliriz. Mesela unknown profile picture yazalım. Daha sonra burada çıkan şunun resim adresini kopyalayalım. Tamam. Bunu kopyaladıktan sonra buraya default değer olarak verebiliriz. Yani source field'ını bulamazsa, source field'ının değerini bulamazsa bunu göndermiş olacak. Şimdi bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra gidelim. Bakalım elde edebilmiş miyiz karakterlerimizin resimlerini, URL'ini. Elde edemedik. Burada farklı bir şey gönderdi bize. Bunun nedeni ne olabilir? Çünkü burada baktığın zaman source dediğin field'ın değeri direkt olarak sana resmi veriyor. Ama burada source dediğim zaman .NET uygulamasında bana farklı bir şey gönderdi. Uygulamanın kaynak koduna bakalım. Nasıl erişeceğiz buradaki Armin'in resmine? Direkt Armin'i aratırız. Kaynak koduna bakmak için de sayfaya sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle diyorum. Daha sonra burada sayfanın kaynak kodu çıkıyor. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey şu.
Ben burada web.load deyip URL'i yapıştırdığım zaman bana gelen şey sayfanın kaynak HTML'i. Ya da az önce HTTP isteği yapmıştık. HTTP isteği yaptığımız zaman bize gelen şey sayfanın kaynak URL'i oluyor. Kaynak HTML'i oluyor, pardon. Kaynak HTML ile burada bizim gördüğümüz şey farklı olabiliyor. Bu yüzden bize dönen şey URL olmadı. Burada aratalım. Armin, Armin, Arlelt yazalım. Evet, Armin Arlert çıktı burada. Aşağı doğru inelim. Evet, burada bakın. Div var. Div'in içerisinde A tagı var. Title olarak Armin Arlert diyor. Burada source olarak gördüğünüz gibi az önce bize return edilen şey var. Data image ile başlıyor. Ve burada data image ile başlayan şeyi görüyorum. Yani source code'daki şey bize return ediliyor. Benim ihtiyacım olan şey bu değil. Başka neler var? Kaydıralım sağa doğru. Ha, burada başka bir URL var. Onu alacağız. Bakın, burada data çizgi source diye bir field var. Burada başka bir attribute var. Eğer ben bunu çekersem bu sefer istediğim şeyi elde edeceğim. Yani burada get attribute dedikten sonra şunu hatta aşağı alalım. Get attribute dedikten sonra source demek yerine data source field'ını çekersem o zaman URL'i elde etmiş olacağım. Şimdi tekrar gidelim Swagger'a, isteğimizi yapalım tekrardan. Gördüğünüz gibi bu sefer bize resim URL'leri geliyor. Deneyelim, kontrol edelim. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Armin'i görüyorum. Ya da aşağı gidelim. Kim var? Bunları da tanımıyorum ki. Ha, bunu tanıyorum. Bunu yapıştıralım. Allah, ismini kopyalamışız. Kafa gitti. URL'ini kopyalayalım. Yapıştıralım. Gördüğünüz gibi resmi elde edebiliyorum. Yani kaynak koduna bakmak çözüm olabiliyor böyle bir durumla karşılaşırsanız. Geriye ne kaldı? Bir de karakterin açıklamasının bulunduğu sayfa. Şimdi bunun için ne yapabiliriz? Armin'e bastığım zaman açılan URL'e bakalım. attackontitanfandom.com/wiki/karakterin adı alt çizgi anime. Diğerleri için de aynı mı diye kontrol edelim. Yani karakterin adı alt çizgi, bir de parantez içinde anime geliyor. Her biri için böyle. Bu URL böyle. Şimdi buraya gelelim. Image URL diye bir field daha oluşturduk. Bunun altına description URL diye bir field oluşturalım. Burada da benim yeni bir string oluşturmam gerekiyor. Ama karakterlerin isimlerini de kullanmam gerekiyor. Yukarıda zaten name'i elde etmiştik. Fakat bu name'i burada tekrar kullanabilmek için bunu bir variable olarak oluşturalım. Var name diye bir şey oluşturalım. Daha sonra bunu buradan keselim, buraya yapıştıralım ve name burada kalsın.
Tamam. Name name dedik. Yani name field'ını burada elde etmiş olduğum name olarak gönderdik. Aynı zamanda karakterin adını tekrar description URL'de kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Şöyle olacak. Değişken içeren bir string açalım şu şekilde. Buraya gelelim. Şu URL'i öncelikle kopyalayalım. Çünkü buraya kadar, wiki'ye kadar her karakter için bu URL ortak. Bunu buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra buraya karakterin adı gelecek. Fakat adındaki boşluk niye burada virgül olmayacak ya? Şunu burada virgül çevireyim. Adındaki boşluğu alt çizgiye çevirmemiz gerekiyor. Bize dönen ad ne? Burada. Mesela iki adlı varsa, mesela Armin Arlert'te boşluk var. Bu boşluk yerine alt çizgi göndermem gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya köşeli parantez açtığım zaman artık bir değişken tanımlayabiliyorum. Yukarıda elde etmiş olduğum name adlı string'i replace metodunu çağırıp boşlukları alt çizgiyle değiştirmek istediğimi belirtiyorum. Ve artık boşluklar alt çizgiyle değiştirilmiş oluyor. Ve aynı zamanda isimden sonra tekrar bir alt çizgi koyup parantez içinde anime yazmam gerekiyor. Alt çizgi parantez içinde anime. Kapatıyorum. Ve bu şekilde description URL dediğim alanı da oluşturup response olarak göndereceğim. Şimdi geri gidelim. İsteğimizi yapalım. Gördüğünüz gibi yeni bir field geldi. Mesela buradan random birini deneyelim. Lobov. Lobov'u deneyelim. Kopyalıyorum bunu. Yapıştırıyorum. Adamın sayfasına gidiyor. Ya da iki isimli birini deneyelim. Mikasa Ackerman. Bunu da deneyelim. Bunu buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. P'yi unutmuşuz. Gördüğünüz gibi Mikasa'nın sayfasına gidiyor. Bu videoda C Sharp'la küçük bir web scraping uygulaması gerçekleştirdik. Aslında bunu yapıp üstüne bir de bir React uygulaması oluşturmak istiyordum ve daha sonra burada çektiğim bilgileri göstermek istiyordum. Aynı Marvel API videomda yaptığım gibi, onu izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Fakat bu fandom'dan kaynaklanan bir sorun sanırım. Buradaki image URL'leri başka bir sitede kullanamıyorum. Yani burada görebiliyorum. Fandom'ın içerisinde görebiliyorum. Buraya yapıştırdığımda görebiliyorum. Fakat alıp kendi uygulamama koyduğum zaman bu URL'i resim gözükmüyor. Bu yüzden o uygulamayı da yapamadım. Ama bu videodan sonra siz istediğiniz sitedeki bilgileri alabilirsiniz. C Sharp'la ya da querySelector kullanarak herhangi başka bir teknolojiyle ve onu istediğiniz gibi sergileyebilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkürler.